Kılıca bakın. Yarı canı gitti bile. Ah! Merhabalar, hoş geldiniz. Buzulda Hayatta Kalma serimizin 5. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde madenlere gideceğiz. Daha doğrusu evimizin altında bir yer buldum. Onu da size göstereceğim. Oraya doğru bir kazı çalışması yapacağız. Nasıl olacak merak ediyorum. Umarım bakır tarzı şeyler buluruz. Çünkü kovaya ihtiyacımız var. Hasta olduğumuzda çorba içelim. Aslında çorba için de bal kabağına ihtiyacımız var. Bal kabağı için neme ihtiyacımız var ve nem yok. Bakalım. Umarım güzel şeyler çıkar. Hadi bakalım başlayalım. Tamam, şimdi bu arada başlamadan önce şeyi göstermek istiyorum. Bu üst katı kısmen bitirdim. Burası değil tabii ki. Burası için ağacı ihtiyacımız var. Ağacımız da yok. Şurayı camla kapladım. Zaten elimizde kum vardı. Onları koydum fırına, pişirdik. Şimdi taşımız var mı hiç bilmiyorum. Taşımız olsun lütfen. Hiç taşımız yok. Ne için taş istedim? Ama bir tane varmış. Bir tane iş görür mü? Görür vallahi. Bak, bir tane taşa muhtacız, görüyorsunuz değil mi? Şimdi çantamızda tabii ki yer açmamız lazım. Bu kumları ben götürüp bir yere atayım ya. Bu kadar kum bir işimize yaramaz bizim. Şunu da atalım. Attığım yer geri geldi. Tamam. Burası mıydı? Şurasıydı sanırım. Hemen bakalım neresiymiş. Bir dakika, biraz daha. Ha, burası. Biraz daha inelim de rahat bakalım şöyle. Evet, çok yakınımızda bakın. Çok yakınımızda. Hemen onu şey yapalım. Ama tabii ki önce biraz meşale. Şurada da var sanki. Bu taraftakine de gerek yok. Tamam. Ben meşaleleri ne yaptım? Tuhaf. Burada bir yerde iki tane var sanki. Evet, şuna da gerek yok. Ortalıktan meşale topluyoruz ya. Pintilikten diyeyim daha doğrusu. Pintilikten dolayı ortalıktan topluyoruz. Yanlış yere koyduk ama sıkıntı yok.
Yani umarım bakır, demir tarzı şeyler çıkar. Çünkü el aletlerine ihtiyacımız var. Fazlasıyla hem de. Bunlarla olmuyor yani. Mesela kılıcımızın süresi bitti. Bir tane kürek yaptık. O da yukarıyı kazarken bitti falan filan. Şurayı bir aydınlatayım ben. Rahat görün. Çünkü ben de görmüyorum zaten. Bakın. Siz bu kadar net duyuyor musunuz bilmiyorum ama lavın sesi gelmeye başladı artık. Çok yakınız bak. Herhangi bir şey görüyor muyum diye bakıyorum da. Madeni eşya diyeyim. Kova yapsak ve su alsak bir kova. Burayı talan ederiz ha var ya. Bence çok aşağıya indik. Şurayı kazsam açılacak bence. Bakayım. Yok. Bura değil. Biraz daha ilerisi. Ya arkadaş zıplama. Aydınlatalım gittiğimiz yerleri. Dur. Şurayı dolduracağım. Korkuyorum ya. Gerçekten. Bir anda lav basacakmış gibi hissediyorum. Evet, karnımız da aç. Ulan nerede bu? Böyle yapıyorum sanki göreceğim. Sanki dibimizdeymiş gibi görünüyordu. Hani neredesin? Hayır, bazalt da yok fark ettiyseniz. Normalde yakınlarda bazalt olurdu. O da yok. Aa! Biz bunu yapana kadar baltanın süresi bitti. Ben gidip bir balta alıp geleyim bitmeden. Buraya da merdiven yapmak lazım. Evet, yorulduk bile. Şurada yapabiliyoruz. Çok iyi. Tamam, yeter bence ya. Şimdilik. Ya umarım kayda değer şeyler çıkar. Çok heyecanlıyım.
Göremiyorum bak buradan. Etrafın geniş olması lazım. Aa. He. Görüş açısından dolayı böyle. Tamam. Biraz aşağı ineceğiz. Çok az. Daha iyi yukarıdan bakıyor olmamız. Diyormuşum. Kendimi avutma şeklim. Aslında var ya, şurayı kassam. Of. Bildim böyle olacağını bak. Kaldı mı orada? Çok iyi. Basacak yer de oluştu bize. Bak. Öf. Basacak yer de oluştu da. Bir bakalım etrafa. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şaka gibi. Maden göyü ya. Tamam canım, tamam. Gördünüz mü? Bakalım. Tamam işte yukarı çıktık. Daha ne istiyorsun? Aa. Bazalt taşı da yok ve bu arada fazla derinde değiliz yani. Baksanıza, dur yukarıya bakalım. Yani fazla derinde değiliz. Sebebi bu bence. Bizim şu altta bir tane daha vardı. Dur bakayım görebilecek miyiz? Şöyle biraz yapalım. Heh. Şu alttakinde daha çok şey olabilir. Oraya nereden gideceğiz? Hemen bakalım. Hı. Kıyafetimizin süresi bitti. Hemen kıyafet yapalım. Heh, tamam. Şunu da geri atalım. Burada dursun. Tamam. Şimdi oradan çıktık. Bu tarafta bir yerde görünüyor. Bu tarafa maden kazacağız. Ya da of, hiç böyle hayal etmemiştim ben. Güzel şeyler çıkar diye düşünmüştüm. Bir dakika. Bizimki yemek de almamız lazım ve şunları da alayım. Ah, bir tane daha mı koymuşuz buraya? Tamam, aldım. İyi ki merdiven yapmamışız buraya. Bak gerek kalmadı. Maden boş çıktı. <laughs> Evet, her yer şey burada da. Boyanın ham maddesi. White pigment. White pigment'in ham maddesi diyelim daha doğrusu. Ama olsun ya, buradan kaza kaza gideriz. White pigment olsun. Hehe. Bakır. Bakır, bakır, bakır bulduk. Ya fazla olsun lütfen. Böyle bir iki tane olduğu zaman sinir basıyor beni. Bak bir tane burada var. Bir tane de altında var. Solda da var. Oh iyi iyi iyi, iyi. Güzel yere kapak attık. Ya bu beni tatmin eder. En azından bir şey bulduk. Maden yolunda. Bakayım. Vallahi şeyden korkuyorum. Altımı kazdığım gibi lav çıkmasından. <laughs> O bak, o bir şey değil mi? Çok var. Çok var, çok var, çok var. Çok memnun oldum şu anda. Vay, elektrik yapabiliriz. Eve elektrik döşeyelim. Bu arada üst katın her yerini şey yaptık. Cam yaptık. Elektrik döşeyecek yer yok. Büyük ihtimalle kabloları tavanda falan bırakırız. Başka var mı? Var. Altında hala var. Bir de şurayı ışıldatalım. Ve şurada da varmış bak. <laughs> Bakayım. Üstünde de var. Burada da var. Başka var mı? Başka yok üst tarafta. Alta doğru gideceğiz o zaman. Başka lav sesi gelmeye başladı. Başka olduğunu sanmıyorum da şu taş farklı gibi. Ha yok, normal taşmış. Kaç tane var? 42 tane. Çok iyi. Kılıç yaparız. Evet. Kılıç yaparız. Kazma yaparız. Tamam. Kısa günün kârı bence alalım gidelim şey yapalım biz. Bu kalsın burada. Nereden geldim ben? Şu taraftan. Aa, hiç kazmamışız. Şuna bakar mısınız? Direkt yani şey bulmuşuz. Tamam, gidelim. Kılıcımızı falan yapalım. Keşfe çıkalım artık. <laughs> Odun lazım. Odun lazım. Şunun ayak ya. Şuna bak, saniye gibi geriye gidiyor.
8 saniyede bir tane. 5 tane yapabileceğiz şu an. Tam sıkıntı yok. Bir sürü yaprağımız var. Burada var mı? O burada da var. Tamam. Güzel. Hepsini yapmamız şart değil zaten de. Kılıç yapalım. Çünkü ava çıkmamız gerekiyor. Şöyle. Pardon, özür diliyorum. Kılıcımız var. Vallahi çok heyecanlıyım. Bir tane de kazma yapalım. Hah, yetmiyor, dur. Ulan ne çabuk bitti. Şöyle tamam. Kazmamız da var. O jilet. Şimdi bunu bırakalım. Bir ava çıkalım. Şunu, şunu, şunu. Gerekli şeyleri. Kurt geldi sandım ha. Vallahi sabah uyandığımızda canımız azalmış olacak. Akşam olmuş. Evet, full açız şu an. Tamam aşko, tamam. Şunu da bırakalım. Kazma lazım olur bize. Şu da lazım olur. Yaprakla yukarı falan çıkarız. Tamam. Haydi gidelim. Ava gidelim hadi. Pantolonumuzun süresi bitmiş sandım da bir an. Nereye gidelim? Gördüğümüz ilk yenebilecek hayvana saldıracağım. Tamam. Ne olduğu fark etmez. Kurt var. Yenebilecek dedim. Ayı olmaz. Bu arada gördüğüm dedim. Böylece şey olacak yani yanında ayı var falan hiç fark etmeyecek. Saldıracağız. Evet, rengeyiğimiz. Gel bakalım. Şunları da aldım ki. Dur dur dur. Ot. Heh. Kandıralım bunu hemen. Ula ne çok yer kaplattın bana. Bak şerefsize bak. La. Aa. Hiç saldıracağını düşünmedim. Ben şok. Bak bak bu da öyle. Niye? Ah! Ben ecelime susadım ya. Ye yemeğini git.
Oh. Vallahi bir an öleceğim sandım. Diğer ok nerede? Burada. Haydi gidelim. Burada da ya 6 tane et. Müthiş ya. Müthiş bir şey bu. Ayı var. Şöyle gidelim. Ya evimiz güzel değil mi ya? Bak bunu boyamadım diye böyle görünüyor. Ben bunu bir boyayayım. Siz o zaman görün. Kılıca bakın. Yarı canı gitti bile. Aa! Aa! Seviye 1 olduk. Seviye 1 olduk. Şaka. Şaka olmalı. Ana gitti o kadar emek. Ayakkabı duruyor. Şunu giyelim de hızlı yürüyelim. Heh. Ana. Bak işte aç gözlülük. İkinciyi öldürmeyip dönseydim böyle olmayacaktı. Yemeğe de gerek kalmadı. Ben yemiyorum bunu. Küstüm. Gitti her şeyimiz ya. Dur bakayım. Şunu giyelim. Şapkamız şurada. Pantolon da süresi bitmek üzere. Neyse hallederiz onu. Bir sürü kürkümüz var. Çok güzel. Evet, bu bölüm bu kadar yeterli bence. Madene ineceğiz dedim. İndik, yaptık. <laughs> Tabii ki bakır. Yani daha güzel şeyleri bulmayı ummuştum ama neyse. Bu da yeterli. Bir sonraki bölüme elektrik çağına geçebiliriz. Bakalım artık nasıl olacak ben de bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.